Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün ben sizlere iftara yapabileceğiniz çok pratik ve çok lezzetli patates oturtma tarifi hazırladım. Tencere yemeklerini çok seviyorsunuz. Ben de elimden geldiğince tencere yemeklerimi devam ediyorum. Öncelikle dilediğiniz kadar patates kullanabilirsiniz. Ben miktar vermiyorum. Benim patateslerim küçük küçük olduğu için yaklaşık 6-7 tane patates kullandım. Patatesleriniz irice bir patatesse 3 tane de yeterli gelecektir. Üzerine bir fiske tuz ekledim ve 1-2 damla zeytinyağı damlatarak patateslerimi iyice bu şekilde yağın her yerine gelmesini sağlıyorum. Aksi halde fırında kurumaması için. Patateslerimizi kızartmıyoruz. Kızartmadan yapacağız. Fırında kızartacağız. Hem çok sağlıklı hem çok hafif bir yemek oluyor. Yağlı kağıt kullanmış olduğum fırın tepsisine bu şekilde patateslerimi diziyorum. Çok az bir sürede patatesleriniz kızaracak. Kesinlikle yüksek devirde kızartın. Pişmesini sağlamayalım. Sadece kızarmasını sağlayalım arkadaşlar. Çünkü tencerede pişeceği için lütfen pişirmeyin çok fazla. Bu şekilde bütün patateslerimi fırın tepsisine dizdim ve 200-250 derece alt üst ayar fırına gönderiyorum. Patateslerim fırında kızarırken ben de kıymalı harcımı hazırlıyorum. 500 gram dana kıyma kullandım. Kıymayı bu şekilde açıyorum. Herkesin kıyma kavurma şekli farklıdır arkadaşlar. Ben kıymayı her zaman öncesinde yağ kullanmadan kavururum. Yani suyunu salıp çekmesini beklerim. Daha sonra yağını ilave ederim. O şekilde daha lezzetli olduğunu düşünüyorum. Tabii ki herkese saygı duyarım. Kıymam suyunu saldı ve çekti gördüğünüz gibi. Artık zeytinyağını ilave ediyorum. Ben bütün yemeklerimde zeytinyağı kullanıyorum. Sadece kızartmalarda çiçek yağı kullanıyorum arkadaşlar. Eğer ki siz sıvı yağ kullanmak isterseniz sıvı yağı da kullanabilirsiniz. Bir tane büyükçe kuru soğan kıydım. Soğanı bol kullanın, lezzetine lezzet katacaktır. 4 diş sarımsak kıydım. Onu da içerisine ekledim ve iyice karıştırıyorum. Daha sonra sebzeleri ilave edeceğim. Yeşil biber ve kapya biberi kullanacağım. Bir tane yeşil biber, yarım kapya biberi ekledim. Sebzelerle soğanları hepsini birlikte kavuracağım. Bu şekilde kapağını kapatarak mutlaka buharında iyice kavurun kıymanızı.
İnanılmaz lezzetli bir tarif arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Kıyma kavrulmaya başladı. Gördüğünüz gibi sebzeler de yumuşadı. Biraz daha kavuracağım ve artık diğer malzemelerini ilave edeceğim. Bir yemek kaşığı dolusu karışık salça ekledim. Biber domates salçası. Salçamın kokusu çıkıncaya kadar şöyle 2 dakika kadar kavuruyorum ve daha sonra yazdan hazırlamış olduğum domates sosundan ekliyorum. Eğer domates sosu kalmadıysa 2-3 tane domates kıyabilirsiniz. 1 su bardağı kadar domates sosu ilave ediyorum. Baharat olarak karabiber, tuz ve kırmızı toz biber ekledim. Tatlı kırmızı toz biber ilave ediyorum ve iyice karıştırıyorum. Sebzeler ve kıymalar piştiği için bu aşamada 5 dakika kadar kavurmanız yeterlidir. Artık kıymalı harcım hazır. Tencereye geçiyorum. Patateslerim bu şekilde gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kızardı. Tencerenin tabanına diziyorum. Bu şekilde tek sıra ya da fazla gelirse patatesleriniz biraz üstlerini de koyabilirsiniz. Hiç fark etmez. Çünkü patateslerimiz de yarı pişkin. Mutlaka yapıp deneyin arkadaşlar. İnanılmaz güzel bir tarif. Tam iftara yakışacak bir tarif. Ortasına kıymalı harcımın yarısını alıyorum. Ve şöyle her tarafına gelecek şekilde düzenliyorum. Bu şekilde düzenledim ve ikinci sırayı geçiyorum. Yemeğimiz 5-6 kişilik arkadaşlar. Eğer evde daha fazla ya da daha az kişiyseniz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. 300 gram kıymadan ve 2-3 patatesten de yapabilirsiniz. Bu miktarını kendiniz ayarlayabilirsiniz. İkinci sırayı da bu şekilde diziyorum. Evet arkadaşlarım. Dizdim ve en üstünü tekrar kıymalı harcımdan ekliyorum. Sadece ortasını da ekleyebilirsiniz. İki katta yapmayabilirsiniz. Sadece ortasına bir kereliğine kıyma koyabilirsiniz.
Evet. Bu şekilde yettiği kadar üzerine kıymayı ekledim ve artık yemeğim hazır. Son dokunuşlarını da yapıyorum. Üzerine şöyle sunum vermek için birkaç biber kullanıyorum. Bu şekilde. Evet. Görsel de benim için çok ama çok önemli, biliyorsunuz artık beni. Tavaya biraz su aldım. Şöyle bir su bardağı kadar su aldım. Tavanın hem yağını ve salçasını karışması için kapağını kapatıyorum ve pişiriyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde pişti. Lütfen kontrollü pişirin. Aksi halde dibini tutabilir. Zaten kıymamız ve patatesimiz yarı pişkin olduğu için çok çabuk pişiyor. 15-20 dakika arasında pişiyor arkadaşlar. Lütfen kontrollü pişirin. Kapağını kapatarak 2-3 dakika kadar dinlendireceğim ve artık sizler için servise alacağım. Yemeğim biraz dinlendi. Şöyle yanına sade bir pilav yapacağım akşama. Bir de çorba. Oh, daha ne olsun. İftara harika bir tencere yemeği tarifi paylaştım. Umarım beğenmişsinizdir. Zevkle izlemişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bir de bildirim zilini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerimi ilk önce siz haberdar olursunuz. Tariflerimizi sevdiklerinizle paylaşarak daha çok kitleye ulaşmama yardımcı olabilirsiniz. Her birinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Bugünlük de beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.